Çekim yapmanın biraz güç olduğu bir fuardayız ama yarın hava nispeten daha güzel olacakmış. Umut Güler'i artık videolarımdan da bolca tanıyorsunuz.
İnşallah.
Çokça videoda birlikte çekmiştik. Yeni bir marka senin bünyende Solemarin bünyesinde. Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
İtalyan marka.
Aynen aslında yani bir yıl oldu, tam olarak bir yıl oldu. İtalyan bir tersane Manda, Farno'da, Ancona tarafında. Merkezleri yine tersanelerin bol olduğu bir yer. Hızlı bir giriş yaptılar sektöre. Görece olarak yeni bir marka. Yine klasik ters prova tasarımlarıyla ön plana çıkıyor.
Evet.
Markanın marka kimliğini oluşturan bir tasarım anlayışı var. Hemen hemen bütün modelleri aynı konsept üzerinde farklı size'larda 50 feet'ten 110 feet'e kadar bir yelpaze sunuyorlar. Markanın modellerinin bulunduğu segmenti Family Cruiser olarak nitelendirebiliriz.
Size'lar şu anda hemen arkamızda, kıçımızda bir 70 var. Biz de şu anda 50'nin üzerindeyiz.
Evet.
Ben şu anda 50'nin yani böyle oturma alanını ve havuzunu beğendim. Hatta dışarıdan sana bir Power Cat gibi dedim.
Evet.
Bak ne
Çünkü 5 metrenin üzerinde bir eni var. 70 feet'in eni 6,5 metre. Yani neredeyse haklısın, katamaran kadar enleri var.
Evet.
Ters layout tasarıma sahip. Yani teknenin havuzluğundan direkt salona ya da kabinlere giriyorsunuz. Klasik motor yatlarda genelde oradan ya makine dairesine ya mürettebat dairesine girilir.
Bunda çift kabin var değil mi?
Çift kabin var. Aşağıda kabinlerimiz. Bu teknelerin, yani bu şu an 50'deyiz. 50'nin de üst güvertesinin kendi içerisinde varyasyonları var. İşte komple cam kapalı. Şu an Spider dediğimiz modeldeyiz. Berlinetta modellerimiz var. Bazı modellerin targa dedikleri arkada sürgülü kapı olan versiyonlar.
Evet. Arkada genelde de böyle tavanda açık olur. O da güzel olur ama yani bu
Aynen. Gövdeli tekneler, deplasmanlı tekneler ama tabii ki klasman olarak displacement tekneler. Volvo Penta IPS makinalarla bütün teknelerimiz donatılmış durumda. İki tane Volvo IPS var.
boyutlar ne? En küçük manda.
En küçük manda 50 feet, en küçük mandamızda iki tane 650 IPS makine var. IPS olunca biliyorsun joystick falan standart zaten. Yani teknenin amacı uzun ekonomik sürüşler ve kalabalık grupların tatili için tasarlanmış.
Evet Umut, Manda 70'e geldik. Platform ne kadar büyük ya?
Aynen.
Ha?
Burası 12 metrekareye yakın bir yer. Yine 50 feet'te anlattığım gibi şu an platformun değil teknenin gövdesinin üzerindeyiz Volkan. Yani teknenin tam boyu buraya kadar.
21,5 metre.
Aynen.
Çalıştık.
21,5 metreye 6.10. 6.10.
6,5 metre, yani 6.10'a bayağı devasa bir alan var.
Tabii yani burası 6 metreye 4 metre, yani 20 24 metrekare, yani 20 metre 20-24 metrekare arasında bir yerden bahsediyoruz. Ve bütün makine dairesi, jeneratörler, su yapıcılar, Volvo Penta IPS'lerimiz iki tane ki 1100'lük 1100 çarpı 2.
Ne motor var? 1100 çarpı 2. Ha.
Bütün her şey aşağıda olduğu için yine mandaya özel buradan direkt alt güverteye giriyorsunuz. Alt güvertede aynen girelim.
O zaman alt güverteye girelim. Gösterelim, dur. Evet, Owner's kabin. Hep diyorum ya, patronun kabini, yani sevdiğiniz kabin burası. Yataklar genelde böyle dikine olur teknelerde. Bu enine olanları daha çok seviyorum. Hoşuma da gidiyor.
6 metre en olunca tabii yeterli alan var.
Evet tabii en bayağı büyük. Gördüğünüz gibi iç mekan oldukça ferah. Burada bir güzel bir televizyon koymuşlar. Burada kendine ait his and hers bir banyosu var. Hem tuvalet hem banyo hem de güzel bir alan. Burada anladığım kadarıyla gardıroplarımız var.
Gardıroplar. Aynen.
Saklama alanları bayağı güzel. Hakikaten bu kısmı iyi yapmışlar.
Bu 3 kabinde owners, 3 kabin versiyonda owners. 4 kabin versiyonumuz da var. 4 kabin versiyonda burası VIP kabin oluyor. Owners kabini kıça alıyoruz.
O daha güzel privacy için genelde arka taraftan biliyorsun, oradan denize gir çık.
Aynen. Ama bu sefer de o platformdan girdiğimiz salondan feragat etmiş oluyoruz.
Tekne böyle bir şey. Bir yerden alıyorsun, bir yerden veriyorsun. Hadi devam edelim. Teknenin üst güvertesindeyiz. Bakın hemen benim hemen yanımda, yani teknenin sancağında bir güzel bir barbekü alanı var. Wet bar diye artık adlandırılıyor. Burada gördüğünüz gibi buzdolabımız, soğutucumuz, bunların hepsini buraya koymuşlar. Evyemiz burada. Yavaş yavaş böyle geriye giderken şeyi çok beğendim. Bakın burada çok güzel bir kaptan ve dümen mahalli var. Çok şık böyle bir spor otomobil hissinde. Bakın karbon buraya detaylar koymuşlar. Şöyle bir oturalım bakalım. Oh. Bakın koltuk elektrikliymiş. Elektrikli bir koltuk. Dümen enteresan bir şekilde burada. Ama güzel olan şey 3 kişi buradan keyifle seyir yapabilirsiniz. Yine burada bolca multimedya ekranı var. IPS'in, Volvo Penta'nın joystick kumandası, bunların hepsini burada kullanabiliyorsunuz. Bow thruster, yine baş ve kıç pervane muhtemelen vardır. Bow thruster burada görüyorum. Bu karbon detayları hakikaten çok beğendim. Ve böyle koltukta güzel tatlı bir deri.
Ama ne kadar yükseğim ha, bakar mısınız? Enteresan. Bu kısım güzel. Evet, burada da gördüğünüz gibi güzel bir oturma alanı. Epey bir oturma alanı var ve bunun yanı sıra burada da bir yine güneşlenme alanı yapmışlar. Bu arada gördüğünüz gibi camlar bu şekilde açıldığı zaman içerisi çok güzel, tatlı bir alana dönüşüyor. Cam alanların arttı. Burada da bakın müzik sisteminin hoparlörleri var. Tavan mesafesini görüyorsunuz, devasa. Evet, yürüme alanları, yolları bakın böyle geniş. Bunları pek çok markada görmüştük. Usturmaşaları böyle bağlarken burasının zarar görmemesi için güzel bir şey yapıyorlar. Çok da güzel böyle bir tüylü bir malzeme. Hemen burada az önce görmüş olduğumuz 70 karşımızda. Bir de 70'e buradan bakalım. Yani az önce gösterdiğim gibi size. Yani bu platform hakikaten enteresan bir genişlikte güzel gözüküyor. Biz tekrar buraya dönelim. Buraya döndüğümüz zaman da bakın yani bu oturma alanı az önce işte size gösterdiğim hem güneşlenme alanına dönüşen hem de arkasında masa olan alan oldukça hem güzel hem de kullanışlı. Renk seçenekleri tabii ki var. İlla mavi alacaksınız diye bir kaide yok. Burada da az önce size göstermiş olduğum gibi açılıp kapanabilen devasa bir masa var. İtalyan markalar hakikaten genelde çok iyi işler yapıyorlar. İrili ufaklı çok fazla marka var. Manda da bu yeni markalardan bir tanesi. Daha önce ben gezmemiştim. Cannes Fuarı'nda ilk adım attığım tekne bu oldu. Ben beğendim. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Türkiye'de de dediğim gibi Solemarin bünyesinde satışa sunuldu. Ama bakın şu enteresan cam tasarımını bir kere daha göstereyim. Genelde artık burada böyle bir askeri tasarımlar olurdu. Buradaki tasarım düz. Aslında şurada insan böyle bir jacuzzi istiyor mu bilmiyorum. Aslında gerek var mı ne kadar ama böyle tuhaf tuhaf şeyler bizi alıştırıyorlar. Bu kadar büyük bir alanda gerek var mı? Bakın bu yani düz ayaklı giriş geldiniz. Aşağı bir kat indiğiniz zaman işler hakikaten sizin için güzel hale geliyor. Kafanızda çarpmadan buradan geçebiliyorsunuz. Size az önce gösterdiğim merdivenler de buydu. Bu arada tabii Umut da güzel bu uyarı da yaptı. Birincisi burada gördüğünüz yandaki teknelere veya kolay bordolamak için bir kapımız var sancak tarafta ama yürüme yolları bayağı genişledi. Şurada şöyle bir S07 yazmışlar. 70 yerine tersten bir şey yapmışlar. Enteresan. Şöyle ön tarafı gösterelim size.
Evet Umut. Ben geldim. En sevdiğim kısmı biliyorsunuz, hep tekneye girip bir yerlerde oturuyorum. Burada bayağı böyle bir 6 kişilik falan bir oturma alanı var. Burada da öne ve arkaya giden, arka tarafında yatak olabilen, güneşlenme alanı olabilen bir alan var ama ben en çok bu cam alanı dikkatimi çekti. Yani artık öyle mi?
Aynen. O camlar da açılıp kapanabiliyor Volkan. Evet.
Bu enteresanmış.
Yan camları açıp kapatabiliyoruz. Burası da tamamen customizable bir alan.
Şöyle bir iyice yerleşelim.
Bu masanın olduğu yere jacuzzi koyabiliyoruz. Bu masayı koruyup ön tarafa bir tekrar küvet konulabiliyor. Yanlar hatch.
70 feet için epey bir customization var.
Aynen.
Hiç fena değil.
Bu arada başta bir de mürettebat kabinimiz var.
Evet, onu da gördüm. Yani böyle teknelerde tabii artık 70 feet civarlarındayken mutlaka bir kaptan da istenir.
İster.
Hatta belki bir tane, bence bir tane de gemici de istenir.
Yani bu tekne iki kişi ister. Aynen.
Yani iki kişiyle falan.
İki kişi ister çünkü
Fiyatları söylemek ister misin yoksa? Onsa
yani Manda tabii geçen sene piyasaya girdiği için halen geçen sene net bir fiyat avantajımız vardı. Bu sene 70 feet Manda'nın tabii opsiyonlarla değişmek üzere 3,5 milyon gibi bir baz fiyatı var. Üzerine koyacağımız opsiyonlara göre rakam
Tabii üstüne koyacağınız her şey. Kabin 3 mü olacak, 4 mü olacak?
ya kabin yine en az etkileyeni ama tabii biliyorsunuz bu teknelere iki tane gyro konuluyor. Gyro konduğunda nereden baksanız bir 200-250 bin euro fiyat fark ediyor.
Doğru.
Fin seçebiliyoruz. Fin ya da gyro seçebiliyoruz. İşte çamaşır makinesi de o suydu bu suydu, iki jeneratör, yedek jeneratör derken rakam 4'lere kadar çıkabiliyor. Ama halen rakiplerine ve bu donanım seviyesine göre ben rekabetçi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. 21 metre, 6 metre eninde bir tekne için çift IPS 1100 Volvo Penta çift makinalı bir teknede bu rakamlar artık
Güzel olsun senin için.
normal rakamlar.
Yani şansı bol olsun Türkiye'de, bolca görelim.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Size yine yepyeni bir markayı tanıtmaya gayret ettik. Cannes Fuarı'nda marka büyüyor. Seninle hep konuşuyorduk.
Aynen.
Büyümeye devam ediyor Solemarin. Dolayısıyla istediğinize uygun, yani denize çıkabileceğiniz her boyuttaki tekneleri sunmaya gayret ediyor. Biz bugün Manda 50 ve 70'e kısa bir tur attık. Ama detaylı görüntüler sizi tatmin edecektir. Fuarda biliyorsunuz böyle oluyor biraz işler. Bunlarla çıkıp daha detaylı videolar çektiğimiz zaman çok daha fazla aydınlatıyoruz. Bu kalabalık ortamında bu kadar.
Evet, çünkü insanlar gelip çıkıyor anca.
Biraz gelip çıkıyor. İtalyanlar da bizi bağırıp çağırıyorlar <laughs> burada. Hop çıkın falan filan diye. Dolayısıyla biz böyle size önce briefly bir video çekelim dedik. Hoşçakalın.